Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cub motosiklet ile scooter karşılaştırması yapacağız. Öncelikle tasarımla başlayalım. Scooterların tasarımı daha yenilikçi, daha insanları cezbedici, daha böyle şirin motosikletler. Cub motorlar ise biraz daha ilkel, klasik. Ama yeni birkaç model var. Böyle yenilikçi, güzel. Onun dışında şehir içi kullanıma gelecek olursak scooter zaten biliyorsunuz scooter'ı. Yani söylenecek çok bir şey yok. Gaza basıyorsunuz gidiyor. Frene basıyorsunuz duruyor. Cub motorlar ise şu an kullanıyorum zaten. Mesela Balıkesir'de şu an Milli Kuvvetler Caddesi'ndeyiz. Gayet güzel bir yol. İlerliyoruz. Vites değiştirmek çok basit ama debriyajlı bir motosiklet olmuş olsaydı size aynı şeyi söyleyemezdim. Mesela tek elle ben bunu rahatlıkla kullanıp vites değiştirmek bu kadar basit mesela bak dört. Şu an biraz dört yüksek bir vites. üç aldım. üç ile gayet güzel, stabil, motoru hiç bağırtırmadan verimli yakıt tüketerek ilerleyebiliyorum. Şimdi yakıt konusuna gelelim. Verimli yakıt demişken. Şimdi yakıt konusunda ikisi de aynı güçte olursa şöyle dönelim de Paşa Camii'nin etrafından. Şimdi e, scooterlara göre Cub motosikletler daha verimli. Neden? Şimdi scooterlarda yapabileceğiniz pek bir şey yok. Gaza basıyorsunuz gidiyor. Frene basıyorsunuz duruyor. Ama Cub motosikletler öyle değil. Verimli kullanabilirsiniz. Mesela şu an üçüncü vitesteyim. dörde alırım. Daha düşük devirde daha az yakıt tüketimiyle ilerleyebilirim. Vitesi kendim ayarlayabilirim. Onun için yakıt konusunda ve performans konusunda vitesli olduğu için daha avantajlı. Ne oldu? Hop dayı. Şöyle geçeyim ben. Ondan sonra konfora gelelim. Şimdi e, scooterların altı alçak. on inç jantları var. Bundan mütevellit. Mesela şu logar kapaklarının olduğu yerlerde dahi buralardan geçerseniz veya şu yol bozuk olan yerlerden geçerseniz konforsuz bir sürüş elde edersiniz. Ama Cub motosiklet bak mesela özellikle bozuk yerlerden geçiyorum. Çok hissettirmiyor böyle bozuk yollara. Onun için Cub motosikletler daha konforlu. Özellikle iki kişi bindiğiniz zaman hem daha güçlü hem daha konforlu. Ne, kuşlara yol mu veriyoruz güvercinlere? Hadi bakalım geçin. Hadi.
Zaten kullanışımı görüyorsunuz şu an mesela. Birinci viteste gidiyorum. İkiye aldım. Hiç motoru bağırttırmadan. Tın tın gidiyorum. Kullanımı bu kadar rahat şehir içinde. Alan konusuna gelelim. Yani saklama alanı. Şimdi scooterlar bu konuda avantajlı. Selelerinin altında güzel bir alanları var. Ha, full face kask sığmıyor elli cc scooterlara. Bende de daha önce vardı elli cc scooter. Ondan dolayı konuşuyorum. Karşılaştırmayı yapıyorum zaten. Yani full face kask sığmıyor ama yarım kask falan kullanırsanız önermesek de onu e, koyabilirsiniz. Alır. Yanına da bir şeyler koyabilirsiniz. Markete falan gittiğinizde. Yani arkaya top case takmanıza gerek kalmaz. Ama Cub motosikletlerde de arkaya bir tane otuz iki litrelik bir top case koyarsanız işinizi görür. Ben öyle yaptım şahsen. Arkaya bir tane otuz iki litrelik bir top case taktım kendim. Evet, burası da böyle. Gayet işinizi görür yani. Başka alan derdiniz olmaz. Burası da var. Buraya da bir şeyler koyabilirsiniz. Mesela şu an boşa attım. dörtten sonra boşa attım. Motor hiç çalışmıyor gibi rolantide. Tın tın gidiyor bak. Çiçek gibi. Ben de bunu seviyorum yani, rahatlığı. Bana daha rahat geliyor kullanım şehir içinde. Mesela böyle yavaşladığı zaman, çok yavaşlarsa bire atabilirsiniz tekrar. Şöyle biraz gaz verip. Hemen vitese takmak istiyorsanız hızlı giderken dörde atmanız lazım boştan. Yani geriye basıp dörde atmanız lazım. Onun dışında başka neye değinebiliriz? Karşılaştırmayla ilgili. Fren konusu biraz farklı. Burada ön fren var. Burada scooterlarda arka fren var. Bizim arka frenimiz ayakta. Yani bu sol eliniz pek bir işe yaramıyor. Yani kullanmasanız da olur. Fiyatlarını karşılaştıralım. Şimdi videoyu çekmeden önce bir internette baktım. Sıfır fiyatlarına. Bayiden sıfır fiyatları. elli cc olarak satılıyor. Yükseltme kiti yok ikisinin de. Orijinal elli cc. Bugün de cumartesi pazarı. Şimdi otuz beş bin liradan başlıyor. Bu zincir marketlerde satılan motorlar var ya, scooterlar. Markalarını telaffuz etmeye gerek yok şimdi. Birçok marka var. Onlar otuz beş bin liradan başlıyor scooterlar. Bir de Cub motorlara bakayım dedim. Onlar da elli cc. Onlarda da yükseltme kiti yok. Onlar da otuz beş bin liradan başlıyor. Hatta bazı yerler peşin fiyatına taksit bile yapabiliyorlar. Yani ben hangisini tercih ederdim diye soracak olursanız benim tercihim belli zaten. Ben Cub motordan yana tercihimi yaptım. Peki neden ben Cub motoru tercih ettim? Şöyle söyleyeyim. Ben sadece şehir içine girip çıkmıyorum bu motorla. Şehir içine girip çıkmak gayet güzel, stabil, iyi. Çekişi gücü güzel. Zaten bu motorun hız testi videosu da var. Önceki videolarda ona da bakabilirsiniz. Tercih etme nedenlerimden birisi ara sıra uzun yola gitmek.
Şehir dışına çıkmak, işte çevre ilçelere falan gitmek. Onun dışında bozuk yollara gidiyorum. Toprak yollara giriyorum. Böyle yüksek yerlerden inip çıkıyorum. Altı yüksek olduğu için, lastikleri, jantı büyük olduğu için, on yedi inç olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Bak elli cc bir tane önümde duruyor. Ne kadar alçak altı görüyor musunuz? Jantları da küçücük. İyi, şirin güzel falan ama önde de bir tane Cub motor var mesela. Bak buradan görebiliyoruz. Bir de ekstradan bu elli cc motorları çok kadınlar kullanıyor. Ben hiçbir kadının Cub motosiklet kullandığını görmedim. Hiç denk gelmedi. Ya bana denk gelmedi ya da gerçekten hiç kullanmıyorlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani, e, yeni motora başlıyorsunuz. Daha önce hiç motor kullanmadınız. Ama büyük motorlarda sürmek istiyorsunuz. İşte iki yüz elli cc ya vitesli motor kullanmak istiyorsunuz. Yani scooter'dan devam etmek istemiyorsunuz. İşte ama elli cc'den mi başlayayım, scooter'dan mı başlayayım yoksa Cub motorla mı başlayayım diye kararsız kaldınız. Bu tür durumlarda zaten siz, e, vitesli motora geçeceğiniz için şimdiden yarı otomatik de olsa alışmak için Cub motor almanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü yarı otomatik daha bizim normal bildiğimiz vitesli motorlara benzer. Mesela örnek olarak arka fren aynı standart motorların olduğu yerde. Vitesleri var. Vitesleri farklı da olsa vitesli motor kullanmanın tecrübesini bir tık da olsa burada edinirsiniz. Fren kamyon biraz sola mı yatmış? Mesela burada set var. Şöyle bir geçelim. Hop. Mesela scooter'la geçseydim şu an böbreğimin yarısı oradaydı. Bırakmıştım. Bir de şundan bahsedelim. Bakım maliyetlerinden bahsetmedik. Scooter'ların kayışı var biliyorsunuz. Kayış, varyatör. Ya bu kayış kopabiliyor. Değişmeniz gerekiyor. Varyatöründe sıkıntı çıkabiliyor. Ama, e, Cub motosikletlerde zincir var. beş yüz kilometreye kadar sıfır aldıktan sonra beş yüz kilometreye kadar scooter için de geçerli bu ama işte orada kayış falan var, varyatör falan var. Ondan dolayı diyorum. Cub motosikletlerde sıfır aldınız diyelim. beş yüz kilometreye kadar kullanıyorsunuz. Rodajınızı yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz servise veya aldığınız yere. Orada yağını değiştiriyorlar. Veya motor bloğunda bir sıkıntı çıkarsa garantiden onu değiştiriyorsunuz. Ona bakıyorsunuz.
Onun dışında bir sıkıntı çıkmazsa ondan sonra gidiyorsunuz en kaliteli yağ alıyorsunuz. Castrol, Motul. Yağınızı kendiniz değiştiriyorsunuz. Bakım maliyeti sıfır gibi bir şey. Bir de bir sprey alırsınız, yağ spreyi. iki yüz üç yüz kilometrede bir de zinciri yağlarsınız. yirmi bin kilometreye kadar zincir de aramaz. Yağını değiştirerek kullanırsınız. Mesela ben on üç bin kilometreye geldim. Sadece yağını değiştirdim. Bir de ön ampul patladı. Onu değiştirdim. Bu şekilde ilerledim. Ama scooterlar işçiliği de fazla. Mesela en ufak bir yerinde bir sıkıntı çıksa scooter'ın işçiliği fazla yani. Onu sök, bunu sök, bir sürü plastiği sök. Gerçi bu da plastik ama bunun iki tane vidayı söktüğünüz zaman şu kapak geliyor. İki vida sökerseniz ön kapak geliyor. Yani kafayı sökmek daha basit. Yani işçiliği daha az. En ufak bir sorunda en ufak bir sorunda tamirciler size güzel fiyat çekebilir. Bakalım benzin kaç para oldu? elli liraya buldu mu? Yok, bulmamış. Her an bulabilir ama. Büyük ihtimalle bulacak bugün. Ondan dolayı bakım maliyetleri konusunda, performans yakıt konusunda, e, konfor, altının yüksek olması konusunda mesela scooter'ın artısı, artılarını sayalım. bir. Tasarım konusunda daha güzel. iki. Vites derdi yok. Otomatik gaza bas gitsin, frene bas dursun. üç. Ne sayabiliriz? Alan. Yani depolama alanı daha fazla. üç. Ne oldu? Yani ben keyfimi düşünüyorum. Ben şehir içinde kullanacağım. Hiç bozuk yola da girmeyeceğim. Toprak yola da girmeyeceğim. Bizim de zaten şehrimizin yolları çok düzgün diyorsanız scooter al. ellilik scooter. Ama yok. Ben e, motorcu ruhu var bende. Ben biraz motoru hissetmek istiyorum. Viteslerle oynamak istiyorum. Canım sıkılır benim. Performanslı olsun, yakıtı düşük olsun, bakım maliyeti olmasın diyorsanız da Cub motoru alacaksınız. Hadi görüşürüz.